Merhaba ve hoş geldin. Bugün masamızda oldukça yoğun bir kaynak var. Senin de bize gönderdiğin bir metin bu.
Evet, oldukça temel bir metin.
Vladimir İlyich Lenin'in 1916'da, yani savaşın tam ortasında Zürih'te yazdığı Emperyalizm, Kapitalizmin En Yüksek Aşaması broşürü.
Hı hı.
Amacımız bu metnin kalbine inmek ve Lenin'in modern savaşları ve siyaseti anlamak için elzem gördüğü o temel ekonomik sorunu, yani emperyalizmin özünü kendi kelimeleri üzerinden çözmek olacak.
Metnin o tarihsel ve teorik çerçevesini katman katman açacağız.
Harika bir başlangıç. Analizimize dalmadan önce hemen hatırlatalım. Bu tür derinlemesine sohbetleri seviyorsan bu yayını beğenerek ve yorum yaparak bize destek olabilirsin.
Ve tabii en önemlisi,
En önemlisi, güncel konuları bu şekilde derinlemesine ele aldığımız Kızıl Algoritma kanalına abone olursan sonraki çalışmalarımızdan da anında haberdar olabilirsin. Hadi o zaman bu konuyu bir açalım. İlk olarak metnin yazıldığı zamana ve mekana gitmemiz gerekiyor sanırım.
kesinlikle bağlam her şeydir.
Yıl 1916, Birinci Dünya Savaşı Avrupa'yı kasıp kavuruyor ve Lenin İsviçre'de bir sürgün. Ama metni asıl yazdığı yerin okuyucusu farklı. Çarlık Rusyası.
Evet ve bu her şeyi değiştiriyor. Çünkü Çarlık sansürü inanılmaz katı.
Lenin'in kendisi de metnin ön sözünde bu durumdan bayağı bir yakınıyor zaten.
Yakınıyor ve aslında bize metni nasıl okumamız gerektiğine dair bir anahtar veriyor. Kullandığı bir ifade var. Lanetli Ezop dili.
Evet, Antik Yunan'daki masalcı Ezop'a bir gönderme.
Aynen öyle. Hani hayvanlar üzerinden insanlara ve yönetime dair dersler verir ya.
İşte Lenin'in de aynısını yapmak zorunda kaldığını söylüyor, politik eleştirilerini doğrudan yapamıyor, bu yüzden üstü kapalı, imalı bir dil kullanıyor.
Tam olarak bu. Çok da somut bir örneği var metinde.
Japonya örneği değil mi?
Evet, ta kendisi. Çarlık Rusyası'nın o yayılmacı, ilhakçı politikalarını açıkça eleştirmesi imkansız.
Tabii ki.
O ne yapıyor? Gözünü doğuya çevirip Japonya'yı anlatıyor. Ama aslında okuyucusuna fısıldıyor. Siz burada Japonya okuduğunuzda aslında Rusya'yı düşünün.
Kore'yi okuduğunuzda da aklınıza Finlandiya, Polonya gibi yerleri getirin diyor.
İşte bu nokta çok önemli. Çünkü bu durum metnin sadece içeriğini değil, okunma biçimini de kökten değiştiriyor. Sansür, Lenin'i argümanlarını büyük ölçüde somut, teorik ve ekonomik bir çerçeveye sıkıştırmaya itmiş.
Ama bu bir zayıflık olmamış sanki.
Aksine, metne başka bir katman ekliyor. Okuyucu, pasif bir alıcı olmaktan çıkıp yazarla birlikte bir kod çözücüye dönüşüyor.
Yazarın sansürün üzerinden atlayarak okuyucuyla kurduğu bir tür gizli anlaşma bu.
Peki bu kodları çözmeye başladığımızda Lenin'in emperyalizm tanımının kalbinde ne yatıyor? Hani büyük ülkelerin küçükleri ezmesi gibi basit bir tanım mı bu?
Çok daha ötesinde. Aslında Lenin'in asıl derdi, 1914'te patlak veren ve milyonlarca insanın canına mal olan o büyük savaşın kökenini açıklamak.
Herkesin vatan savunması, ulusal onur gibi sloganlarla katıldığı o korkunç savaşın.
Evet, o kanlı boğazlaşmanın aslında dev bir yağma savaşı olduğunu söylüyor. Metinde çok net bir ifade var. 1914-18 savaşı her iki taraf için de emperyalist. Yani
Yani ilhakçı, yağmacı, talancı bir savaş.
aynen öyle. Asıl amaç dünyanın ve pazarların yeniden paylaşılmasıymış.
Bu o dönem için çok büyük bir iddia. Herkes kendi hükümetinin propagandasını dinlerken Lenin çıkıp hayır, hepinizin amacı aynı, yağma diyor. Peki bunu neye dayandırıyor?
Hı? İşte metnin en metodolojik kısmı burası. Lenin diyor ki, bir savaşın karakteri diplomatların ne söylediğine, gizli anlaşmalara ya da propaganda metinlerine bakarak anlaşılamaz.
Çünkü bunlar yanıltıcıdır.
Kesinlikle gerçek cevabı bulmak için savaşan tüm ülkelerdeki egemen sınıfların nesnel konumlarının analizinde, yani işin matematiğinde, ekonominin kendisinde aramak gerektiğini savunuyor.
Tekil olaylara değil, büyük resme, tüm dünya ekonomisinin verilerine bakmalıyız diyor yani.
Tam olarak bu.
Bir dakika. Yani Lenin o dönem herkesin konuştuğu diplomatik krizleri, Saraybosna'daki suikasti falan bir kenara bırakıp
Onları semptom olarak görüyor.
ve konuyu doğrudan ekonomik verilere mi bağlıyor? Bu inanılmaz farklı bir analiz yöntemi. Ve burada gerçekten zekice bir şey yapıyor. Sıradan bir şeye, yani demir yollarına bakıp bambaşka bir hikaye anlatıyor.
Aynen öyle. O dönemde herkes demiryollarını ilerleme, medeniyet, teknolojik bir harika olarak görüyordu.
İnsanları, yerleri birbirine bağlayan.
Ama Lenin bir saniye diyor. Aslında bu raylar finansal sermayenin dünyayı bir örümcek ağı gibi nasıl sardığının ve sömürdüğünün fiziksel kanıtıdır.
Vay be!
Demiryolları, kömür ve demir çelik gibi en temel kapitalist endüstrilerin bir özeti ve dünya ticaretinin en somut göstergesi. Onların dünya üzerindeki o eşit olmayan dağılımı aslında küresel güç haritasının ta kendisidir.
Bu gündelik bir altyapı unsurunu bir anda küresel bir güç haritasına dönüştüren bir bakış açısı. Yani o raylar sadece trenleri taşımıyor.
Kesinlikle taşımıyor. Lenin'in argümanı tam da burada derinleşiyor.
Dışarıdan bakıldığında demiryolu yapımı masum, kültürel ve uygarlaştırıcı bir girişim gibi.
Hı hı.
Ancak ona göre binlerce görünmez kapitalist iplik bu girişimleri üretim araçlarındaki özel mülkiyete bağlıyor. Ve bu bağlar demiryolu inşaatını sömürgelerdeki 1 milyar insanı, o dönemki dünya nüfusunun yarısından fazlası bu, ve uygar ülkelerdeki ücretli sermaye kölelerini ezmek için bir araca dönüştürüyor.
Yani o demir yolları kolonilerdeki ham maddeyi limanlara, oradan da Avrupa'daki fabrikalara taşımak için döşeniyor aslında.
Tam olarak bu. İlerlemenin değil, sömürünün damarları haline geliyorlar. Buradan çıkardığı sonuç ise çok net. Özel mülkiyet var olduğu sürece bu ekonomik sistem altında emperyalist savaşlar kesinlikle kaçınılmazdır.
Bu türden alışılışın dışına çıkan ve olaylara farklı bir mercekten bakmamızı sağlayan analizler ilgini çekiyorsa, Kızıl Algoritma kanalına abone olmayı, bu yayını beğenmeyi ve düşüncelerini yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma lütfen.
Desteğin bu tartışmaları sürdürmemiz için bize gerçekten güç veriyor.
Peki, konunun ekonomik damarlarına daha da inelim. Bu sömürü mekanizmasının motoru ne? Lenin kapitalizmin o eski serbest rekabetçi aşamasını geride bıraktığını söylüyor.
Evet, yepyeni bir aşamaya geçildiğini söylüyor.
Bu yeni aşamayı nasıl tanımlıyor?
Bunu dünyanın büyük çoğunluğunun bir avuç ileri ülke tarafından sömürgeci bir baskı ve daha da önemlisi mali olarak boğulması sistemi olarak tanımlıyor.
Yani mesele artık sadece toprak işgal etmek değil.
Değil. Asıl mesele borçlandırma ve finansal kontrol yoluyla ülkeleri boğmak. Ve bu küresel ganimet, tepeden tırnağa silahlanmış iki veya üç dünya yağmacısı, metinde geçen isimlerle Amerika, Büyük Britanya ve Japonya arasında paylaşılıyor.
İşte burada metnin en çarpıcı kavramlarından biri devreye giriyor. Parazitlik ve kapitalizmin çürümesi. Kulağa çok sert geliyor.
Çok sert bir ifade, evet. Ama bu emperyalizmin en belirgin özelliklerinden biri olarak sunuluyor. Lenin'e göre kapitalizm öyle bir noktaya gelmiştir ki bir avuç zengin ülke artık üretim yapmaktan çok tüm dünyayı sadece kupon keserek soyar hale gelmiştir.
Kupon keserek, yani birer rantiye devleti olmuşlardır.
Aynen öyle. Rantiye devleti.
Bu terimi biraz açabilir miyiz? Nedir rantiye devleti?
Devleti. Rantiye devleti şu demek. Artık ana gelirini sanayi üretiminden veya ticaretten değil, yurt dışına yatırdığı sermayeden gelen faizler, kar payları gibi hazır gelirlerden elde eden bir devlet.
Adeta başkalarının emeğiyle geçinen parazit bir yapı yani.
Tam olarak. Tıpkı devasa bir mülkü olan ve sadece kiraları toplayarak yaşayan bir toprak ağası gibi bu devletlerde dünyanın geri kalanının ürettiği zenginliğin üzerine oturur.
Gezegenin ev sahipleri gibiler yani.
Peki bu parazitliğin somut rakamları var mı metinde?
Var, evet. Sermaye ihracından, yani başka ülkelere yapılan yatırımlardan ve verilen borçlardan elde edilen karların savaş öncesi rakamlarla yılda 8 ila 10 milyar frank olduğunu belirtiyor.
Ve metinde bu karlara süper karlar diyor.
Süper karlar olarak tanımlıyor, evet. Neden süper? Çünkü bu, kapitalistlerin kendi ülkelerindeki işçileri sömürerek elde ettikleri karın çok çok üzerindedir.
Anladım.
İşte Lenin diyor ki bu devasa süper karlardan küçücük bir pay ayırarak çok önemli bir şeyi yapmak mümkündür. İşçi liderlerini ve işçi aristokrasisinin üst katmanını satın almak.
Yani onları sisteme entegre etmek.
Tam olarak bu.
Biliyoruz bu konular oldukça yoğun ve karmaşık olabiliyor. Eğer bu noktaya kadar bizimle kaldıysan ve bu analizler ufkunu açıyorsa, Kızıl Algoritma'ya abone olarak bu entelektüel yolculuğun bir parçası olabilirsin.
Beğenilerin ve yorumların da bizi gerçekten çok motive ediyor.
Peki, gelelim o kilit kavrama, işçi aristokrasisi. Bu kimlerden oluşuyor? Lenin bu kesimi nasıl resmediyor?
Metin bu konuda oldukça net ve acımasız. Bunlar diyor yaşam tarzları, kazançlarının büyüklüğü ve tüm dünya görüşleri itibarıyla aslında küçük burjuva olan işçilerdir.
Yani tabiri caizse sistemin kaymağını yiyen, kendi sınıfına yabancılaşmış işçiler.
Aynen öyle. Sendika bürokratları, partilerdeki yönetici pozisyonlarındaki kişiler gibi. Lenin bu kesimi o dönem Avrupa'daki sosyalist ve işçi partilerini bir araya getiren o devasa çatı örgütü olan İkinci Enternasyonel'in asıl sosyal dayanağı olarak görüyor.
Yani onları sadece yoldan çıkmış işçiler olarak değil, daha fazlası olarak görüyor anladığım kadarıyla.
Çok daha fazlası. Onları burjuvazinin işçi hareketi içindeki gerçek ajanları, işçi sınıfının teğmenleri olarak tanımlıyor.
Vay be, ağır ifadeler.
Çok ağır. Neden? Çünkü bu kesimin reformizmin, yani devrim yerine küçük reformlarla yetinme politikasının ve şovinizmin taşıyıcıları olduğunu iddia ediyor.
Şovinizm derken kendi ulusunun emperyalist politikalarını ulusal çıkarlar adına desteklemekten bahsediyoruz.
Kesinlikle. Ve nihayetinde, diyor, proletarya ile burjuvazi arasında bir iç savaş, yani bir devrim durumu ortaya çıktığında bu kesim kaçınılmaz olarak burjuvazinin yanında devrime karşı yer alacaktır.
Bu ekonomik analizin bir de kaçınılmaz ideolojik bir savaşa dönüştüğünü görüyoruz. Lenin broşürde özellikle bir akıma karşı kalemini sivriltiyor. Kautskicilik.
Evet, bu çok önemli. Çünkü bu ekonomik analizin bir de pratik, politik bir hedefi var.
Kautskicilik olarak adlandırdığı bu uluslararası ideolojik eğilimin eleştirisine özel bir bölüm ayırıyor.
Karl Kautsky de o dönemin en saygın Marksist teorisyenlerinden biri. Hani ikinci enternasyonalin kapası gibi bir şey.
Aynen öyle. Yani Lenin kenarda köşede kalmış birine değil, işçi hareketinin ana akım ideolojisine ve onun en büyük liderine meydan okuyor.
Peki Lenin'in Kautsky ile derdi neydi? Hani geniş anlamda aynı tarafta sosyalist saflarda değiller miydi?
Kautsky ve benzerlerinin görüşlerinin Marksizmin devrimci ruhundan tamamen bir vazgeçiş olduğunu savunuyor.
Onları emperyalizmin acımasız gerçekliğini yumuşatmakla mı suçluyor?
Tam olarak bununla pasifizm ve genel olarak soyut demokrasi gibi kavramların emperyalizmin o derin çelişkilerini ve bu çelişkilerin yol açtığı kaçınılmaz devrimci krizi gizlediğini, üstünü örttüğünü söylüyor.
Aslında onlara siz gerçekleri süslü kelimelerle saklıyorsunuz, işçileri uyutuyorsunuz diyor.
Evet, mesajı bu. Bu yüzden bu eğilimlere karşı ideolojik mücadelenin proletaryanın en temel görevlerinden biri olduğunu belirtiyor. Ve bu noktada bu tartışmanın sadece entelektüel bir polemik, bir salon sohbeti olmadığını anlamak hayati önem taşıyor.
Hı hı.
Lenin'in bu ideolojik ayrışmanın son derece somut, kanlı ve pratik sonuçları olduğunu vurguluyor. İki akım, yani İkinci Enternasyonal'in reformistleriyle Lenin'in öncülük ettiği Üçüncü Enternasyonal'in komünistleri arasında fiilen silahlı mücadele ve iç savaş yaşanıyordu.
Rusya'da, Almanya'da.
Aynen. Rusya'da Menşeviklerin Bolşeviklere karşı mücadelesi, Almanya'da Spartakistlerin sosyal demokrat hükümet tarafından vahşice ezilmesi gibi örnekler veriyor. Bu büyük bölünmenin ekonomik temelinin ise tam da o bahsettiğimiz emperyalizmin parazitliği ve çürümesi olduğunu iddia ediyor.
Yani ideoloji ve ekonomi, teori ve pratik birbirine tamamen bağlı.
Tamamen bu fenomeni anlamadan komünist hareketin pratik sorunlarına bir çözüm bulunamaz diyor.
Kızıl Algoritma kanalında tam da bu tür bağlantıları kurmaya, olayların ekonomik, politik ve ideolojik kökenlerini birlikte analiz etmeye çalışıyoruz. Eğer bu analizler sana da yeni bir bakış açısı sunuyorsa, kanalımıza abone olarak bu entelektüel yolculuğun bir parçası olabilirsin. Peki tüm bunları toparlayacak olursak, bütün bu analiz ne anlama geliyor? Lenin'in bir asır önce yazdığı bu metinden bugüne ne kalıyor?
Sanırım en temel çıkarım şu. Lenin'e göre emperyalizm, kapitalizmin tesadüfen benimsediği kötü bir politika değil.
Bir seçenek değil yani.
Değil. Aksine tekellerin ve mali sermayenin egemen olduğu en yüksek ve son aşaması.
Yani sistemin kendisi onun kaçınılmaz varış noktası.
Yani daha barışçıl bir kapitalizm seçeneği masada yok mu Lenin'e göre?
Onun analizine göre yok. Çünkü bu analiz savaşların kökenini, küresel ekonomik eşitsizliği ve hatta işçi hareketleri içindeki bölünmeleri dahi bu ekonomik yapıya, yani tekelci kapitalizme bağlıyor.
Sistem doğası gereği genişlemek, yeni pazarlar bulmak, dünyayı paylaşmak ve bu paylaşım için savaşmak zorunda diyor.
Aynen öyle. Lenin metnini oldukça iddialı bir sonla bitiriyor. Emperyalizm, proletaryanın sosyal devriminin arifesidir diyor ve bu durumun 1917 Rus devrimiyle başlayarak dünya çapında doğrulandığını iddia ediyor.
O halde üzerine düşüneceğin son bir soru bırakalım sana. Lenin'in bir asır önce mali sermayenin boğucu etkisi, süper karlar ve dünyanın yeniden paylaşımı üzerine kurduğu bu ekonomik argümanlar, günümüzün küreselleşmiş dünyasındaki uluslararası ilişkileri, şirketlerin gücünü ve ekonomik dinamikleri anlamada sana ne gibi ipuçları sunuyor?
Bu kavramlar hala geçerli mi yoksa tamamen tarih mi oldu? Düşünmeye değer.
Bu derinlemesine incelemede sonuna kadar bizimle kaldığın için çok teşekkür ederiz. Unutma, bu yayını beğenerek, yorum yaparak ve özellikle Kızıl Algoritma kanalına abone olarak bize en büyük desteği vermiş olursun.
Ayrıca bu analizin faydalı olduğunu düşünüyorsan, çevrendeki meraklı zihinlerle paylaşman, bilgiye dayalı tartışmaların daha geniş bir kitleye ulaşmasına ve yayılmasına yardımcı olacaktır. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.